Saat dört buçukta uyandım. Paylaşımdan sonra servisi kaldırmış. O paylaşımdan sonra pencerenin karşısında motor şamatalarını duyacaktınız. Böyle anında düğmeye basarak ısmarlıyorsun. Eskiden her gün her gün yaşardık.
Hadi Beyhan.
Tamam. Oturur oturmaz silkelemeler. Bam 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 bam. Biraz dindi. Açtım, hava alayım. Yani böyle çete burada denedikleri gibi kaç kere saldırmış. Çocuğa öldüresiye dövmüşler. Tek kişinin lafı çaldıran, pardon saldıran çetenin kim bilir kaç kişinin lafına karşı kime inanacak hakim? Çünkü hakim yeni kapıda konuşma yapan bir... Kalktın mı komşu? Kaç aydır ne derdin be İzmirli? Okumak için buraya konmamı bekliyordum. Bunu da kaldır. Kapısını açıp kapattık. Orada olduğumuzu belirtiyoruz. Galiba dışarı fırlama olduk. Park kafede takılacağız. Ne oldu kargacık, ne bağırıyorsun? Hareket mi var? Olabilir. Çayımız bitti. Randevumuzdan haberdar kesin. Koku hala devam ediyor. Kim bilir nasıl bir kimyasal. Pis kedi panik için burada. Kalk yürü hadi. Şu tüylere bak. Parazitli parazitli. Hadi. Yürü. Evet, oraya işeyeceğiz karşımda. Büyü işlemi için. Emir alarak. Pencerede. Hastanede değil misin bugün? Ha? Hastaneci değil misin bugün hastaneci? O taksici olduğu gibi sen de hastaneci değil misin bugün? Kedi hokkabazı.
Taki üç komşunun katilisin. Kanser saçıcı satanist. Üç komşunun katilisin bu hayvanlarla. Ve diğer kedi hokkabazı satanistler. Nasıl keyit vurulmaz lan bunlara? Tarot bakılır, kahve falı bakılır, ölülerle konuşulur, reklamları. Beni öldürmeye kalkıştı resmen. O pencereyi açarak, aşağıdan o kimyasalı salarak evimizin içine. Sırf gaza getirmek için, hastalığı azdırmak için. Kusura bakma, kalbim sağlam. Ormanda dahi içinde sineklerle kaseti var be. Seçmiş en kirli kediyi. İstediğimiz zaman taksiciyiz. İstediğimiz zaman hastaneciyiz. <laughs> Hastaneden geldim de. Vay anasını be. Ve bunlar suçlanmıyor. Geldiğim günden beri tek yaptığı iş bu. Kedi hokkabazlığı. Neyle geçiniyor lan bu? Tahminen kaç tane daire böyle elde etti? Kiralarıyla. Bir de şeytan gibi sırıtıyor. Var mı lan böyle bir şeytan? Yaptığını bile bile. Gece pencereyi açınca koşturan kediler tamamen bunun yönetiminde. Evet, amaç nedir? Hem gözüme sokmak şeytan olduğunu, hem hastalığımı azdırmak. Patinizi yalayın. Her gün daha iyiye gidiyorum. Daha önce yaptıkları ne? O gördüğünüz panjurun içine ve içine yavru kedi sokturmuş. Üç gün üç gece. Hiç dinmedi.
İtfaiye falan çağırdık, onlar da giremedi. Karşıdaki ağacın tepesine çıkardı. Üç gün üç gece o da. Hem de yağmur altında seller akıyordu. Durmadan miyav miyav miyav. Bütün geceleri uyutmadı. Gaz kafesinin içine yavru kediler durmadan aralar. O alttaki ölen üç komşunun pencerelerinin önü bok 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 belli, çekimlerimde var. Kedi otu kaynıyor. Boklara bakın be. Bu milletin işi bok. Penceremizin önüne sürüyor. Bütün penceremizin önü bok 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 bok. Her gün her gün her gün. Hastalık hastalık hastalık. Ve bu satanist cadının kellesi alınmıyor. Kimin için çalıştıysa belli. Balkona oturur oturmaz önümden geçiyor, yan taraftan da sesi duyuluyor. Planları düzenlerken orada. Sümüklü böcek orduları, sinek orduları hepsi bunların eseri. O kadar belge yayınladım yani. O şeyler kansere neden olabiliyor diye. Diğer tüm hastalıklara. Evet millet, randevum olduğum biliniyor. Bu <laughs> sayısız örnekten belli, evden çıkarken daha önce kurt köpekli falan bekliyordu. Veya başka köpekli. Bu sefer hemşire seri katil. Her zaman, her seferinde neredeyse geleceğimi biliyorlar. Bunlar oyları çalar. Değil mi canım? Kaç kere evden çıkıyoruz hastane veya şuraya buraya, karşımızda köpek gezdirenler, sıçtıranlar. Değil mi? Kaç kaç kere yaşadım bunu.
Evet.
Kaç videomda var. Evet, köpeğini sıçtırdı orada. Tasmasız gezdiriyor. Kaldırmadan gidiyor. Mimar Sinan Camisi kıblesi, köpeklere secde etmeye hazırlan.
Evet. Hayvan gezdiriyoruz, sıçtırıyoruz, oynuyoruz. Satanist olduklarına emin olun. Evet, ikileştiler. Wow. Zabıtaya diyoruz böyle böyle tasmasız sıçtırıyorlar, kaldırmıyorlar. Hey, emniyet bu işle uğraşıyor. Ben de dedim emniyeti onunla denedik. Oradan belediyeye gönderirler. Belediyeden zabıtaya sizin gibi. Zabıta tekrar emniyete. Tam buraya fırıncıya fışkırttı şimdi. Ve bizim pencerenin üstündekine benziyor. Polis kedisi. Belediye kedileri de geldi. Tam elektrik kutusuna. <laughs> Ne diyebilirim ben? Allah sizi daha beter edecek. Bekle gör. O kadar çok benziyordu ki o panjurun üstündeki kediye. Aynısı olduğuna yüzde yüz eminim neredeyse. Eve dönüyoruz. Geleceğimizden haberdar değil misin? Bakın nasıl işedikleri yeri böyle çürütüyorlar. Ve rüzgar için açmış pencereyi. Amonyak, amonyak, amonyak. Kedi otları, kedi otları, kedi otları. Pencerenin dibine boklar, boklar, boklar. Kanal yerine sümüklü böcekler, sümüklü böcekler. Kedi otları, kedi otları. Sonra dikiyorlar rüzgarlar çeksin diye. Daha önce burada kanserden ölen komşularının önü. Bok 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 sümüklü böcek, sümüklü böcek. Kaydım da var. Karantina zamanı buradan böyle boydan boya çizgi halinde penceremizin yukarısından nerede bitiyordu onun orada.
Bu büyücülük değil ne? Hala sümüklü böcek. Tek tük olsa da. Buradan çıkış olduğu zaman çıkarken tek bir şey yok. Dönerken boklar. Anında Orhun'un kedisi, patronunun karınca kolonileri aniden penceremizin önünde boklar, sinek bulutları, yapılanlar videolarımda. Şimdi altındaki üç komşu kanserden, yanlarındaki ikisi aynı kanserden. Bana da az daha kanser. Bu seri katil neden idam edilmiyor be? Bu satanist seri katil ve ortakları. Yeteri kadar kanıt yok mu? Kovalarca sümüklü böcekler. Yüzlerce yüzlerce. Bir başka belgeye gittik. Yönetici yapmış kendini. Bu şeyleri diktiği bu bitkileri, kedilerin sürekli bulaştığı, sümüklü böceklerin sevdiği, delik deşik ettiği, hepsinin zararlarını belgelerle ortaya koydum. Bu amonyak, azot, fosfor, ne varsa kansere kadar her hastalığın nedeni olduğu zoonoz olarak istedikleri an sinek bulutları. Bu seri katiller neden ceza görmüyor be? Ve açtıkları mekanlar çocuk parkına yapışık. Böyle çeke çeke yayınlaya yayınlaya görüntüden kaçtılar. Eskiden su atan, odun atan, demir atan, sümüklü böcek atan bunun gibi. Şuraya bak, babanızın çöplüğü mü lan bu? Ne büyüler var bunlarda.
Nasıl suçlanmaz lan bu? Bir kapıya yanaşalım. <laughs> Temizlikçiyle veya başka bir şeyle. Hastaneden geldim. Hastaneden geldim. Biz duyalım diye hiç hastane itini görmedim. Bu pislik ne kadar taksici ise o da o kadar hastane çalışanı. Hayır, bu üç kanser cinayeti değil, beş kanser cinayetinden yargılanmalı. Altıncısı olarak beni deniyor. Sürekli iğrenç iğrenç hareketler. Kaç kez balkona çıkar çıkmaz önümden geçici tutuyor. Uçan maymun olarak. Kimin askeri veli? Akbaba, fırtınır paspas. Yeni kapıda konuşma yapan sülalenin hakim. Bambi'yi geçireceğiz, Bambi'yi. Yatak sanatı biliyor. Dönüşte gördüklerimiz aynı yolda. Sahil boyu. Aynı köpekler aynı yerde hiç heykelmiş gibi. Yalının yanında. Ne yapıyorlar lan onlarla? <laughs> Bunlar mı hayvansever? Gözlerimin önünde dökülüyordu, ölüyordu hayvanları hastalıktan. Yavruları bodrumun içinde ölmüş, başı ezilmiş. Hep büyü, ayin. Gecesi ertesi. Size söylüyorum, takvimi yayınladım diye Satanist Wicca ayin gününü o yüzden yaptırmadılar depremleri, açığa çıkıyorlar çünkü. Bu büyücüler. Millet aklını başına alsın be. Sırf bu pislik değil. Tüm o parka açılan mekanlardaki ve diğer apartmanlardaki hepsi hayvanları böyle yönetebiliyor, noktaya sıçtırabiliyor. Sinekleri, böcekleri dahil. Hamam böceklerini evinize sokuyorlar. Akrep bile soktular, yılan sokuyorlar.
Bu saçtıkları zehirler, boklar, parazitler yasa dışı. Kanun maddesi var. Fakat kime gideceğim ben? Polise gitsen zabıtaya git, zabıtaya gitsen belediyeye git, belediyeye gitsen polise git. Döndürüp durduruyorlar. Bir çıktık diye balkona yeni bir köpek gezdiren. Parka sokacak. Belediye başkanı buraya sokmayın dediği halde. Çünkü konuşmamı duyuyor. Orhon çocuğu. Hayvanları bunlar telepatik gibi yönettiği gibi kullarını da böyle yönetebiliyor. Fakat Allah belanızı ve belalarını verecektir be. Kör olduğunuz için sizlerin, onlarınki ise o her şey bitsin görsünler. Ne olacağını bilmiyorum. Sadece tahmin ediyorum. Kuraklık. O hayvanları yemek zorunda kalacaksınız. Çiğ çiğ, kurtlu kurtlu, parazitli parazitli. Şimdi bir kapanış videosu yapalım. Kokuyor mu bakalım? Evet, aynı koku. Nasıl geliyor o koku? İlk baştaki yönetici Yılmaz Bey, Yılmaz Özdemir'in koyduğu pencerelerden Bodrum'dan geliyor. yirmi iki senedir buraya geldiğimden beri o koku sürekli var. Ve cereyana çeksin diye pencere açılıyor böyle. Kim tarafından belli. Sonrasında usulsüzlük yapmış diye hesaplarla yöneticilik değişti. Polise yukarıdaki tiyatro. Ondan sonra bu kedi hokkabazı Özturun oldu. Yönetici yaptığı evimizin önünde buradaki gibi kedi otlarını örtmek için bir şeyler dikmek.
Bu koku yirmi senedir daha fazla sürekli yapılıyor aralıklarla. Daha fenası bile yapılıyor. Kanalizasyonla sabotajlar oluyor. Ve pencereyi açıyor. Kedilerle oyunlar. O rüzgar evimizin içine esiyor. Burada daha önce ölenlerin evine kesinlikle. Çünkü hepsinin paspasının üzerine bizim gibi hayvanlar barındırdılar. Şuradakinin evine. Kim tarafından belli. Bir keresinde başka bir koku olsun diye ben bir şeyler kaynattım. Kokusu çıksın diye. Anında iki taş görevlisi dadandı buraya. Gaz kaçağı vardır diye. Bütün diktiği bu yaban otları hiç yok olmuyor. Ne kadar yolsan ben burayı çimenle donatmıştım. Yerine bunları dikti. Bokları örtsün, hayvanlar saklansın. Orada bebe diğer işlemler için, sinek üretimi için. Şimdi bu geri geldiğine göre sinekler de ortaya çıkacaktır.